Oh doydum. Karnımı doyurdum. İyi güzel hoş karnımı doyurdum da tarlada yapılacak bir sürü iş var, bir sürü. Hiç de gidilesi var mı şimdi tarlaya? Nasıl çalışacağım tarlada tek başıma? Hiç de çalışasım yok. Ben en iyisi Cengiz'i arayayım. Cengiz'i arayayım. Bulaşıkları yıkayayım, tarlaya gidelim. Alo Cengiz.
Alo abla, olay duydun mu aradın?
Cengiz. Ha şeyden aradım ben seni. Gelmen lazım.
Abla ne oldu sen biliyor musun?
Ne oldu bak şey ne oldu biliyor musun? Aklıma geldi. Benim senin yardımına ihtiyacım var. Sen hemen gelmen lazım.
Abla sen olayları bilmiyorsun.
Cengiz çok acil yardıma ihtiyacım var. Gel tamam mı? Hadi görüşürüz. Bu da ya işten kaytaracağım diye laf kalabalığı yapıyor vere. Heh, tohumlar burada. Anam Cengiz de gelir herhalde. Nerede kaldı bu çocuk ya? Ah Cengiz ah. Ah Cengiz. Heh, gel gel kapı açık Cengiz. Ha Cengiz ay çok acil. Ay! Ay başıma gelen. Sana ne oldu?
Abla sen olayları bilmiyorsun diyorum ben, sen beni dinlemedin ya. Ne oldu bu kadar acil çağırdın, bak hasta yatağından kalktım geldim.
Ah canım kıyamam. Ben de seni tarlaya götürecektim.
Tarlaya mı?
He tohumlar var ekilecek de tarlaya gidelim diyecektim. Ama çok kötüysen gelmek zorunda değilsin Cengiz ya.
Yok abla yok, sen acil dediysen ben her türlü kalkar gelirim.
Ha iyi tamam hadi gel gidelim o zaman. Hadi gel.
Abla keşke ısrar etseydin ya, hemen bir anda kabul ettin.
Hadi gel.
Hadi bakalım hadi.
Oy. Heh, tarlaya geldik. Bak Cengiz şimdi birimiz kazacak, birimiz dikecek, sulayacak tamam mı? Heh, tohumlar burada. Bak şimdi. Sen şu kazmayı al.
Abla bu elim değil de bu elim çalışıyor gibi bununla yapayım ben.
Tamam ötekinden al bunu. Sen kazacaksın. Ben tohumu ekeceğim. Üstünü kürekle kapatacağım tamam mı?
Tamam.
Orada değil burada. Cengiz oraya değil buraya buraya bak tavırda toprak burada.
Ha tamam abla. Bir dakika dönmem lazım o zaman.
Allah!
Abla iyi misin? Pardon ya.
Derenin içine de beni kaçırıyordun.
Abla dur dur, kolum ağaca takılmadı.
Heh, gaz, gaz bakayım.
İyi mi böyle?
Ay ayaklarım ağrıdı.
Abla yapma.
Ay belim ağrıdı dur.
Hadi.
Buraya buraya. Buraya gaz çukuru.
Abla oraya yetişemiyor kolum ya. Omzum kilitli.
Ay yok bu böyle olmayacak. Tamam dur dur dur. Dur tamam.
Allah pardon abla ya. Abla özür dilerim ya, kusura bakma.
Ay dur. Dur oğlum. Dur aman sabit kal. Tamam dur ben geliyorum. Ben senin nasıl delik açacağını bekliyorum. Sen burada kal beni bekle. Hiç kımıldama.
Bekliyorum abla.
Dur.
Evet. Şimdi bu ayakkabının topukları kalın. Ben fasulye dikeceğim. Bundan çok büyük delik açılır, bu olmaz. Bu ayakkabı Cengiz'e tam gelmez. Ay bunlar pek şık, bunlara kıyamam. Bu dursun. Tamam, bunlar olur.
Ha, geldin mi abla?
Geldim Cengiz.
Aa, abla.
Lan oğlum şu kolu götü çek. Al bunları giy bakalım.
Abla topuklu ayakkabılar ne alaka ya?
Ha sen topuklu ayakkabıları giyeceksin. Böyle çukura delik açacaksın. Ben tohumu koyacağım, üstünü kapatacağım.
He, ayakta kalacağım. Eğilmek zorunda kalmayacağım.
He, evet, eğilmek zorunda kalmayacağız.
Çok iyi düşünmüşsün abla.
Evet tamam.
Çok iyi.
Kalk.
Şimdi kalkacağım ben. Hadi bakalım.
Allah çenemi kırıyor ya Rabbim.
Pardon abla, dur döneyim şöyle.
Evet. Tamam hadi.
Abla tutamıyorum abla.
Dur yardım edeyim. Dur dur. Ha.
Gene Tamam abla, bırak bırak.
Elim!
Bırak abla.
Elim! Parmaklarımı da kırıyor.
Abla bırak.
Çıkar!
Abla.
Çıkar!
Abla. Abla yapma.
Parmaklarım! Çıkar ayağını!
Abla yapma. Abla.
Allah! Ay!
Abla.
Ay! Hadi Cengiz bas. Yalnız ters oldu. Buradan başlayacağız. Gel şuraya. Buradan delik aça aça git.
Abla ne ettin ya? Abla ne fark edecek? Ha buradan başlamışım, ha oradan başlamışım. Ne fark edecek?
Ya önce sen delik açacaksın, sonra ben koyacağım. Gel şuraya.
Ya.
Gel şuraya aç. Sen buradan böyle gideceksin. Hah. Hah, aferin. Ayak çek. Çok aralıklı açıyorsun. Az birbirine yakın aç.
Abla ne olur delik açtığıma dua et sen.
Öte git. Bak ya. Topuğundan bas. Burasından basma. Topuğunla bas. Ha. Ha indire. Ha. Ha yavaş. Aa, başıma gelene pü Allah senin yapacağın işi de. Ne oldu?
Abla yani vücudumda kırılmadık bir ayağım kalmıştı. Onu da kırdın, tam oldu. Mutlu musun abla? Mutlu musun?
Ben mi kırdım Cengiz? Ben mi kırdım? Kendi beceriksizliğinden düştün orada.
Kırık omuzu bir daha kırmışız. Doktor kızdı farkındaysan.
Neyse. Kalk.
Abla çok sert, şunun altına bir şey koy ya.
Kaldır ayağını.
Hı?
Yavaş lan. Bunu da koyayım mı?
Onu da koy abla, koy koy.
Kaldır. Benim başıma kaldın Cengiz. Başıma kaldın. Neyse. Tamam yat, çorba yapayım ben sana.
Allah razı olsun.
Yat dinlen.
Tamam abla. Hala beni dinlemedi.